Hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim'den ben Burak. Bugün Gates of Olympus 1000'e geldik. 60 binlikte sağlam bir kasayla geldik. Dedemizin yanındayız. Birazdan oyunumuza başlayacağız. 8 binlik satın alımla gönder gelsin diyeceğiz. Oyuna başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Güvenle sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmının en tepesinde bir link bırakarak sabitliyorum. Yüksek ve yatırım ve çekimlerimi oradan yapıyorum. Bir alt satırında bu videoda girdiğim yerden de bahsediyorum. Bunu da bana mesaj atıp soranlar için videonun girişinde bahsetmiş olayım. Bugün de çekiliş günümüz 6 Nisan Pazar. Her pazar günü çekilişi açıklayacağımızın sözünü zaten her hafta videolarımızda bahsederek veriyoruz. Bugün de videonun sonunda yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Kazanan kişilere oradan ulaşabilirsiniz, görebilirsiniz. Her hafta çekilişler devam ediyor. Bu hafta 2 kişiye çıkartacağımızın sözünü vermiştik. 2 kişiyi de bugün videonun altında yorumlar kısmında açıklayacağım, sabitleyeceğim. Oradan göz atabilirsiniz. Çekiliş devam edecek bu arada dostlar. Her pazar günleri de bunu açıklayacağız. Bilginiz olsun. 8000'lik gönder gelsin dedim. Kendime bol şans. Sizlere de umarım keyifli, seyir zevki yüksek bir oyun izletmiş oluruz. Hadi bakayım dedem. Kazancımız bol, şansımız bol. Günümüz daim olsun. Hafta sonunu, pazar gününü güzel bir vurgunla kapatırsak ne mutlu bana aslanım. Oynayacak olan herkese de bol şanslar. 6 çarpanı yeni alabildik. 6 spin geçti gitti. Bu tempoyla devam edersen işimiz yaş aslanım. Biraz daha kendini aşman lazım. Tempoyu arttırman lazım. 5 çarpanı da burada geldik koyduk kasaya. 13 çarpan. Kombolar güzel. Nefis kombolar. Kadeh var mı? Kırmızı var. Süpersin line oldu. Çarpan eksik. Çarpanımız eksik. Yapma aslanım ya. 2000 nedir? 8000 verdik. 2000 aldık. 10.000'e yükseldik. Gönder. Gelsin dedik. Hadi bakayım aslanım. Hadi oğlum. Hadi güzelim gönder gelsin. Güzel. Devam et lan. Kombolar tam devam edecekken kestiğinde yani hiçbir anlamı kalmıyor kombonun. Yüzük var burada. Atarsın yüzüğü. Gelir yüzükler. Yüzük tekte kaldı. Çarpan attı. 2 çarpan. 10 spin var. Kötü bir başlangıç yaptık. Umarım toparlayacağız.
5, 2, 7 çarpan. 8 spin var. 7 spin kaldı. Hadi lan. 4 spin. Müdahale ettik. Boş geçti müdahale. Bir müdahale daha. Çarpan geldi. Hareketlendirmeye çalışıyoruz oyunu ama nafile geldi burada. Mavi. 2 çarpan attı. 4 de vardı. 13 çarpana ulaştık ama henüz ödemeyi alamadık. 2 spin var. At ulan lan. At lan. At lan Zeus. Kadehler güzel. 3 çarpan, 16 çarpan, son 1 spin. 5000'i burada kaptık. Burada da 10 çarpan. 10 çarpan. 14.000'i yükseldik. Yüksele yüksele adım adım ilerliyoruz. Merdiven taktiğini uyguluyoruz. Hadi lan. Dün Sweet'teydik bu arada. Sweet Bonanza 1000'deydik. Güzel de bir kazanç elde ettik. Cumartesi güzel kapattık. Aynı şekilde bugün pazar gününde güzel bir şekilde kapatmak istiyoruz. Dedemizin yanına geldik. Dedeyi zorluyoruz. 60'ta geldik. Kasa şu an 40'a kadar düştü. Patlatamıyoruz. Çarpanları biriktiremiyoruz. 7 çarpanı yeni alabildik. Kadeh var. Gelmedi, 7 çarpanı yazdık kasaya. Devam. Devam aslanım. Tempo çok düşük başladık. Oyuna girişimiz de aynı şekilde kötü. Toparlamaya çalışıyoruz. Mavi gelirse yüzük gelir. Şimdi yüzük. Gelmedi yüzük. Combo gelmedi. Patlamıyor. Müdahale ettik. 5 çarpanı kaptık. Hadi bakayım ya. Hadi bakayım ya. Hadi bakayım lan. 12 çarpanımız var. 6 spin var. Sarı iner. 5 spin var. Patlattık. Devamı gelmiyor abi. Devamı gelmiyor. Çok kısır bir şekilde. Hemen müdahale edip komboyu kesiyor. Devam edemiyoruz. Patlatamıyoruz. Kafayı yiyeceğim şimdi. Kaç el oldu? Verdiğimiz bahsin yanına bile yaklaşamıyoruz. Yani kasayı ikiye bölecektim ama burada büyük bir risk aldık artık. Kaç el oldu vermiyor. 4 el mi 3 el mi sayamadım artık. 8 çarpan. Combo devam etsin. Gözünü seveyim. Kırmızı gelsin. 2, 4, 6, 7. Tek de kırmızılar var. 6000'i burada koyduk ama önemli olan erkenden 8 çarpanı kasaya yazmak oldu. Bunu iyi değerlendirmek lazım.
Güzel. Süpersin. 8, 8, 16, 3 de geldi. 19 çarpana ulaştık. Daha 11 spin var. 11 spin var ilk defa. Bugün ilk defa erkenden bu kadar yüksek çarpanı yakaladık. Bunu iyi değerlendiremezsek büyük ihtimal sonu batış olacak. Bunu değerlendirmemiz lazım. Gönder gelsin, patlat artık lan. Şimdi buraya oynama zamanı. Ya. 23 çarpan. Devam. 5 spin kaldı. 2 de burada var. Combo devam etsin. Kombomuz yetersiz abi. Combo yeterli değil. Gözünü seveyim bir combo at lan. 25 çarpanımız var. 100x bile alamıyoruz ya. Güzel. Kadehler mükemmel patladı. Bizim götümüzü resmen bugün kupalar kurtardı. 27 katı 21 bini koyduk kasaya. En azından zarar yazmasından kurtulduk. 2 spin, 27 çarpan. Kupalar var. Bugün harbiden bizi kum saati. At işte kum saatini ya. Bugün harbiden kadehler, kupalar bizim arkamızı topladı. İkişer ikişer 31 çarpana kadar geldik. Severiz, severiz, severiz. Son spin. 70 bini 31 çarpanla alıyoruz. Aldığımız riskin en azından karşılığını alabildik. Kasayı toplayabildik. Artık düşebiliriz beti. 83 bine kadar yükseldi kasa. Kardan devam ediyoruz. Dedeyi zorlamaya devam. Hadi bakayım aslanım. Gelsin gelsin. Elini korkak alıştırma. Şu kolunu kaldır. Güzelinden çarpanları indir. Yüzükler mükemmel mesela. Gelsin çarpan. Kaldır lan şu kolunu artık. 3 çarpanı kasaya yazdık. 12 spin var. <clears throat> Güzel. <coughs> Topla artık. 5 çarpan var. Devamı gelmedi. Devamı gelmedi. Devamı lazım bize. Gözünü seveyim. At şunun devamını artık ya. Az önce verdin ya. İlla ki bir sonraki satın alımda alacaksın abi hepsini. Allah'tan beti düşürdük. Miktarı düşürdük. Kardan oynuyoruz. 2 spin kaldı.
Yapma be. Yapma gözünü seveyim, 70'e düştük. Zaten 60'ta gelmiştik. Tüm karı yedin. Kasayı 50 bine düşürecek şekilde 20 binlik bir satın alım yaptım. Hadi bakayım gönder gelsin dedi. 12 çarpanla startı verdik. Ver şunu ya. Ver şunu ya. Yaz kasaya. Lanet olsun ya. Yani binde bir atıyorsun girişte bu kadar yüksek çarpanları ver de bari kalan spinlerde rahat bir şekilde katılım yapalım ya. Hadi aslanım topla artık, gel kendine. Hadi oğlum 9 spin var. Atarsın yaparsın. Güzel güzel, sarılar mükemmel. Çarpan da hazır. Combo mavilerle devam ediyor. Devamı yok gibi. Morlar geldi. Biraz daha zorlasaydı bu combo devam ederdi ama olsun. 5 çarpanı alabilmek önemliydi. 13 çarpana ulaşıyoruz. 7 spin var. Yaparsın gönderirsin ya aslanım benim, hadi bakayım. Topladığın gibi 5 spin var. 3 çarpan. Güzel, bir kez daha geldi. 9 çarpanla 22 çarpana ulaştık. Yaparsın gelsin. Kaldırması lazım kolunu. Güzel. Kırmızılar patlıyor. En azından 15.000'i gördü. Biraz daha gayret ederse kar bile yazar. Son spin. Son spin. Kırmızının gelmesi lazım. Mavi kırmızı. Çok güzel, ikisi beraber geldi. Bir çarpan. Gönder aslanım bir çarpan da. 40'a geldik. Kasayı bir nevi yarı yarıya bölmüş gibi olduk. Alacağımız az da olsa bir 10.000 alırız diye düşünüyorum. 35 kalır. Ama bu kötü bir senaryo. İyi bir senaryoda 200x atsa 80.000 100.000'i görürüz. Yine aynı şekilde risk aldık. Girişte 2000 katı çarpan yok. Anlam götün. 2000 çarpana nasıl atmazsın abi çarpan? Gözünü seveyim. Nereye atacaksın 2000 çarpana atmazsan ya? At artık lan. Mundar ettin bizi, at artık lan. Bak çarpan yok abi. Çarpan yok. 4000 katı taçlar patlıyor. Çarpan yok. 1200 katı. 1360 katı maviler gelecek. 1500 katı. At lan. At. Abo. At artık at. At götünü başını ayrı ayrı sikim, at artık ya.
Allah Allah. At lan. Çarpan gelsin lan. Oğlum çıldıracağım lan. 4 kere 5 kere yüksek komboya bir tane çarpan indirmedi. 20 çarpanı attı, al götünü. Ne sok burada 20 çarpanı ya. Neler oldu kafayı yiyeceğim. Neler gitti neler kaçtı ya. Neleri kaçırdık burada ya. Abo. 6 spin kaldı. Combo devam edecek gibi. Mor da gelirse. Bir de kadeh gelse. Süper. Sonunda yakaladık bir tane combo, ananı götünü sövdüreceksin bana zorla ya. Neler kaçtı abi, 20 çarpan gitti. 5000, 2000, 3000 katları uçtu gitti, çarpan yok. 13 çarpan var. Hadi lan. Açıyoruz dedeyi, zorluyoruz. Kendine geldi. Gelsin. Kum saatleri lütfen ama. Bir çarpan alayım. Kadehler gelsin. Adamsın, çarpanla geldi. Kadeh gelmedi olsun. Güzel. 2400 katına 21 çarpanı vurduk. 50 bini burada aldık. En azından zarar yazmaktan kurtulduk ama çok büyük miktarları kaçırdık tabi, orası ayrı. 2 spin var. Yapma işte, yapma. Gözünü seveyim, 80'e dayadı kasayı ama. Şimdi kasayı artık 2'ye bölebiliriz. 2'ye böldük, gönder gelsin dedik. Yüksek miktarlarda, yüksek betlerde ödemeyi daha kolay yaptığını, daha iyi son semboller attığını gördüm. Beti her düşürdüğümde, her düşük katılımlarda oyunu kapattığını hep beraber gördük zaten. O yüzden kasayı 2'ye böldüm. Güzel. İndirdi. 11 çarpan. 11 çarpan 11 spin. Fena sayılmayacak miktarda bir çarpanımız var. Bu çarpan büyüyebilir güzel bir kombolara atarsan. İyi değerlendirebiliriz. İyi değerlendirebiliriz. Gönder gelsin bakayım hadi lan. Zorluyoruz. Bugün dedeyi harbi hard zorluyoruz. Of, yüzük gelir. Gelmedi. 14 çarpan. Kadeh. Bugün kadehler var. Gelsin kadeh. Gelir lan oğlum, tekte kadehler. 5 spin var. Yapma ya. Yapma gözünü seveyim lan. 4 spin kaldı. Topla artık kasayı. Taçlar lütfen. Vallahi geldi. 2 çarpanı da attı. Sarı da geldi. 6000 katı.
Koyduk mu burada? 20 çarpan. Ne geldi? Vurdun. 120 geldi mi? Geldi, 127 geldi. İçinden geçiyorum. Koyduk işte. İçinden geçiyoruz 127 binle. Taçlara patlatıyoruz bu sefer çarpanı. Zorladık zorladık. Sonunda vurabildik lan. Zorladık zorladık. Dedenin içinden geçtik. Taçların arkasına çarpanı düşürdük. Adamsın, harikasın aslanım benim, süpersin. Harbiden hard bir pazar vurgunu sizlerle dostlar. Adamsın. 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 Harbiden bizim. Var burada devamı. Çok güzel. Bir çarpan gelmez mi? At bir çarpan. 1000 katı. At buraya çarpan. At lan, 2300 katını boş geçti. 217'ye geldik. 60'la gelmiştik. Neredeyse şöyle hesap ediyorum. 4 katına yakın miktarda bir kazanç var. 60'ı çıkarsan zaten 160 bin günü kapatıyoruz. 160 bin karla enfes vurgunla kapatıyoruz günü. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Bu videoda oynadığım yeri sizler için yorumlar kısmında belirteceğim. Çekilişi de açıklıyorum. Kazananları tebrik ediyorum. Her hafta çekiliş devam ediyor. Yorum yapmayı unutmayın. Tek şartımız yorum yapmanız. Yorum yapanlar arasından seçtiğim kişiye harçlıklarını gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşelim. Takipte kalın. Hoşça kalın.